Taner'le Çılgın Sorular'a hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün neredeyiz biliyor musunuz? Bugün Bakırköy Meydanı'ndayız. Taner'le Çılgın Sorular. Taner'le Çılgın Sorular. Turan niye kaçıyorsun benden?
Efendim şok şok şok. Habere giderken haber oldular.
Az sonra.
Habere giderken haber oldular.
<laughs> Az sonra.
Şimdi mide bağırsak rahatsızlıklarını konuşurken, diyeti konuşurken bir de baktık ki Taner burada, sevgili dostumuz.
Evet. Evet.
Hemen ona mikrofonu uzatalım.
Taner'le Çılgın Sorular'a hoş geldin. Nereye gidiyorsun? Taner'le Çılgın Sorular'a hoş geldin diyorum. Geri geri gidiyor Allah'ım ya. Nereye gidiyoruz öyle geri geri? Allah. Bu saç da bugün beni çıldırttı. Bir tane toka almak lazım değil mi? Var mı toka? Öyle olmaz. Şeyli toka böyle var ya hani şöyle. Şeyli.
Şöyle şöyle.
Nasıl?
<laughs>
Oldu mu? Ha? Oldu mu? Evet gel hadi. Evet. <laughs> Taner'le Çılgın Sorular'a hoş geldiniz. Evet isim ne?
Ceylan.
<laughs> Ceylan. Ceylan mı?
Evet.
Evet Ceylan. Şimdi sana bir soru soracağım. Eğer bilirsen bizden çok kitap kazanıyorsun ya.
Tamam. Hiçbir şey kazanmıyorum biliyorum. Kitap mı? Tamam.
Tabii modern klasikler. Evet soru neydi? Bir dakika tut bakayım. <laughs> Sorunu aklıma geldi.
Tamam.
Aklıma geldi. Şimdi yemek yedin.
Tamam.
Yemek yiyince derler ya lök diye mideme oturdu böyle.
Hı.
Duydun mu hiç onu?
Evet.
Mesela şey yedin çiğ köfteyi lök diye midene oturdu. O lök nedir lök? Lök.
Lök. <laughs> Bir pasta çeşidi.
Daha başlar başlamaz. Başlar başlamaz yani. Maşallah iyi bildin. Hangi pasta ama?
<laughs> Şaka yapıyorum ya.
Cheesecake falan mı? Tiramisu mu ne? Ne şaka yapıyorsun? Bildin.
Bilmediğimi biliyorum.
Ha tamam.
<laughs>
<laughs> Evet lök. Ne olabilir abi? Lök diye oturdu.
Lök, lök.
Ha. Mesela makarnayı yedin makarnayı.
Hah.
Lök diye oturdu böyle. Yerinden kalkamazsın ya lök diye. Ne oluyor?
Lök.
Kargalar geldi. Evet.
Lök ne olabilir?
Ne olabilir lök?
Ne olabilir? İnternetten bakıp söylesene.
Ay ay öyle bakma bakma. Bakarsan esprisi kaçar. Bakma sakın.
Tamam.
Evet. Ne olabilir lök? Sen biliyor musun?
Lök.
Ha. Gel sen de.
Ahtapot, ahtapot. <laughs>
<laughs> Bak çaktırmadan bakma. Çaktırmadan bakma. Ver telefonu. Bir de vallahi bakma. Evet. Bakarsan evet gel. Ne oldu? <laughs> Evet gel, çok yaklaştın. Çok yaklaştın. Hadi. Baş harfini söyleyeyim mi?
Baş harfi söyle. D.
D. Lök. Kızlar lök ne olabilir, öyle bakmayın ya.
Lök diye kalırsın diyor bak. Evet. Lök diye mideme oturdu.
Buradan Ardahan'a çok selam söylüyorum. Ben Ardahanlıyım çünkü.
Ha, ben de Ardahan birisi zannettim, Ardahan'ı selam söylüyorum.
Yok yok Ardahan.
Ha.
Babama, baba beni görünce kızma ne olur. Buradan öpüyorum seni.
Tamam. <laughs> Arrivederci, ci vediamo. Hai capito perché? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Herhalde keman çalıyorsun.
Gitar.
Ha gitti, dön bakayım gitar mı? Evet, keman olacak hali yok. Evet, evet, gitar. Evet. İsim ne kardeşim?
Can.
Can.
Evet.
Ne çalıyorsun?
Gitar.
Ama gitar ne yani? Ne, klasik mi?
Akustik ve klasik.
Akustik ve klasik. Evet bak akustik. Sen ne çalıyorsun Turan?
Düz.
Düz, bu da düz çalıyormuş. Var mı öyle bir şey?
Ne güzel. Bir şey yok ya klasik ya akustik.
Evet atıyor, sallıyor. Evet sallıyor.
Evet.
Evet kardeşim, Taner'le Çılgın Sorular'a hoş geldin. Şimdi sana bir soru soracağım, bakalım bilebilecek misin?
Hoş bulduk. Tamamdır.
Hazır mısın? Şimdi çok yemek yedin.
Hazırım. Tamam.
Yemek yedin. O böyle mideme böyle lök diye çöktü derler ya, lök. Duydun mu hiç onu?
Evet.
Bir deyim vardır. Lök diye çöktü.
Ha.
O lök nedir lök?
Mideme yok diye çöktü.
He.
Levye gibi, yemek gibi.
Ya yemek yiyorsun, makarna yedin yedin.
Yedim.
Hop çöktü. Kalkamıyorsun böyle. Lök diye çöktü derler.
Levye.
Levye.
Evet.
Levye şey değil mi ya levye? Levye araba şey değil mi levye?
<laughs> Yok diye çöktü.
Ha levye. Ha lök. Lök nedir lök? Lök. Lök.
Yok diye çöktü. Bir de alayım mı?
Al mikrofonu, senin olsun.
Yok diye çöktü demek arkadaşlar. Bu çok zor bir deyimdir. Bunu internete yazarsanız öğrenebilirsiniz. Ben şu an atmaya çalışacağım. Yok diye çöktü. Ayı gibi çöktü ya da kafe gibi çöktü. Kafe.
Kafe mi? Ne kafesi?
Kardeşim oradan ne yarım saat ağzına yatıyorsun? <laughs> Ha.
Ne oldu? <laughs> Evet.
Vallahi adam öyle öyle yapıyor, anlamıyorum ya.
Tamam, söylüyorum sana doğru cevabı.
Söyle abi.
Arkadaşlar, şimdi yemek yediniz.
Evet.
Yemeği yediğinizde böyle midenize çöker ya.
Evet abi.
Derler lök diye çöktü mideye.
Evet.
Değil mi? Öyle mi Turan? Ha, lök diye. Ha?
Lök diye oturdu da.
Ha, lök diye oturdu değil mi? Lök diye ha, çöktü oturdu. Lök diye oturdu diye bir deyim var.
Evet abi.
Nedir o lök?
Lök. Ha.
Abla bir şey dedi oradan. Abla ne dedi? Abla bana... Abla laf attı bana, bir şey dedi bana orada.
Televizyonda şişman çıkıyor ama zayıfmış diyor.
Sen kim bilir ben böyle gözüküyorsan sen artık abla. <laughs> Evet. Ne oldu?
Lök diye oturdu. Vallahi, vallahi bilmiyorum abi.
Ha, lök diye oturdu. Ne olabilir? Hadi yedin ya oğlum.
Ne olabilir?
Hamburgerleri götürdün.
Lök diye oturdu.
Lök diye oturdu, böyle kalkamıyorsun yerinden. Lök nedir lök?
Ben çok çok yedim şiştim filan o şekildedir herhalde.
Lök bir şey ama lök.
Bir ağırlık yani ağırlık.
Ağırlık. Evet bak çok yaklaş. Gel kaçma, ben bunu tutuyorum, o gidiyor. Evet.
<laughs>
Evet. Evet, bir ağırlık. Ha?
Aynen yani. Sadece o geliyor aklıma.
Ağırlık bir.
Bir ağırlık.
Evet. Yük.
<laughs>
Ne oldu? <laughs>
Abla ne bileyim ya dedi de.
Ne?
Ona göre.
Ablaya sormadık ki soruyu. Evet.
Yok abla ne bileyim ya bile yok.
Ha, evet. Bir hayvan bu.
Bir hayvan.
Ha.
Lök.
Lök. Lök. Ne olabilir? Lök bir hayvan bu.
Bir hayvan.
Karga olabilir.
Sevgiler, saygı, hürmetler çocuklar. Çocuklar diyorum. Sevgiler, saygı, hürmetler. Taner'le Çılgın Sorular hoş geldiniz. İsim ne?
Rümeysa.
Ayşenur.
Evet Ayşenur. Nereden geliyorsunuz?
Bakırköy.
Nereye gidiyorsunuz?
Eve gideceğiz.
Ha tamam. Nereden çıktınız? Okuldan mı?
Evet, okuldan.
Bu elinde ne yapmış her tarafında şeyler, dondurma mı yedin? Allah canını almasın. Nasıl yedin dondurmayı? Her tarafı dondurma olmuş.
Eylül herhalde.
Baksana dökülüyor, dondurma dökülüyor. Koy şuraya. Allah'ım ya Rabbim. Evet. Taner'le Çılgın Soru hoş geldiniz. Şimdi size bir deyim soracağım. Bakalım bilebilecek misiniz?
Tamam.
Eyvah bu bir su falan var mı? Su falan verin. Evet.
Alışkın değil.
<laughs> Evet. Şimdi bir deyim var arkadaşlar. Gel sen de dur. Ben böyle durayım da bu kaçıyor. Şey yapayım. Evet. Bir deyim var şimdi. Hani yemek yiyince mideme lök diye oturdu derler. Lök diye çöktü. Değil mi? Biz çöktü de oturdu esasında. Lök diye oturdu.
Mideme oturdu bir dakika.
Ha. Ha. O ne oldu?
Kramp.
Ne?
Kramp mı oturdu? Ne diyorlar?
Hayır. Şimdi dur, daha soru bitmedi.
Ha, bitmedi.
Ha. Gel sen nereye bakıyorsun? <laughs> Evet. Şimdi yedin ya, makarnayı yedin bir tencere. Lök diye ne oldu, midene oturdu.
Mideme oturdu.
O lök nedir lök? Lök.
Birden
Sağ ol canım kardeşim. Lök.
Mideme.
Heh, lök. Lök ne olabilir sence lök?
birden düşmek.
Mideme.
Alkışlıyorum. Ne?
Mideme ne oturdu? Bir dakika. Ya ben biliyordum ama.
Neyi biliyordun?
Mideme.
Orijinal. Evet.
Mideme.
Sağ ol abi. Evet.
İnternete bakabiliyor muyum?
Ha, öyle bir şey olabilir mi? Gel. Evet.
Midem, hayır bilemeyeceğim.
Ne olabilir sence? Çok yaklaştın sen.
Birden düşmek.
Kim düş? Sen de taktın bir yerden. Nereye düşüyorsun? Makarna yiyorsun.
Benim mideme içeceğini söyledik.
Evet. Makarna yiyorsun. Nereden düşüyorsun ya? Midene mi düşüyor? Ne oldu onu anlamadım ben. Bir şey kaçırdım.
Ya ben sorunun cevabını çok merak ediyorum yani.
Ama bir şey yapın da evet. Lök diye. He.
Mideme ne oturdu ya?
Otur. He. Bir şey oturuyor böyle.
Bir dakika, bir şey oturdu evet.
Hani böyle çiğ köfteleri yedin yedin yedin. Lök diye oturdu midene. O lök ne?
Bir dakika. Ay şu an bilmem lazım benim.
Evet. İnternetten bakmadı abi. Ulan burada sakıza bastım galiba. <laughs> Allah'ım ya burada sakız.
Mideme ne oturdu?
Evet ne oturdu? Gelin şöyle. Ne olabilir acaba?
Ya bulmam lazım benim.
Sen bulmazsan vallahi hiç. Bulana kadar buradayız.
Ben bulacağım.
Bir hayvan. Bir hayvan. İsim ne hanımefendi?
Sıdıka.
Sıdıka Hanım. Taner'le Çılgın Sorular'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Biraz önce cevabını duydunuz mu sorunu?
Hayır, hiç duymadım.
Emin misiniz?
Eminim.
Sanki arkamda duruyordunuz orada.
Hayır.
Evet. Şimdi diyelim ki yemek yediniz. Yemeği yiyince, makarna yiyince veyahut da pilavı yediniz.
Hı.
Midenize lök diye oturdu.
Hı.
Hani öyle bir deyim vardır. Lök diye oturdu.
Evet.
Duydunuz mu hiç?
Evet.
O lök nedir acaba?
Taş gibi oturdu demek.
Doğru mu?
Yanlış.
Yanlışmış abla.
Hadi ya.
Evet. Lök diye oturdu. Gel abla sen de. Gel, gel abla gel. Uzak kalma. Gel abla gel. Gel korkma.
Şeyi biliyorum.
Kimi biliyorsunuz?
Ha, sizi biliyorum, tanıdım.
Tamam tamam. Ben de sizi tanıyorum. Gel abla.
Ha, evet. Tamam, tanı.
<laughs> Evet. Evet. Ya burada ne oldu hanımefendi? Evet, ben Afrika. Gel abla abi. Gel. <laughs> Evet. Afrika'dan biz. Uganda. Lök diye oturdu diye mideye bir şey deyim vardır. O lök nedir? Çiğ köfte yedin yedin abla.
Evet.
Lök diye oturdu. Kim?
Lök
Çiğ.
Kim?
Çiğ çiğ olarak oturdu.
Ben hızlı bir şekilde oturdu anlamında değil mi?
Lök ama o lök.
Hızlı, çabuk. Lök. Taş gibi.
Gel, gel abi gel. Burada şey var. Buyurun.
Evet, buyurun.
Evet. Şimdi yemeği yedin abi.
Tamam.
Makarna yedin. Veya da imam bayıldı yedin.
Evet. Tamam.
Bir tencere.
Tamam.
O lök diye oturdu diye bir deyim vardır lök diye.
Var, evet.
He, o lök nedir lök?
O löp eğer fazla para ödüyorsan löp diye oturur o.
Löp değil. Lök lök.
Löp löp diyor, löp ya. Lök yok.
Löp mü?
Löp.
Lök mü? Lök değil mi?
Löp.
Biz yanlış mı yapıyoruz?
Taş gibi olur miden bir de hesap fazla geldiyse.
<laughs> Lök değil mi oğlum o lök? <laughs> O lök.
Hesap da fazla geldiyse o zaman görsen oturmayı var.
Evet lök lök. Lök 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 diye Lök diyor, löp diyor.
Löp diye oturur abi.
Biz löp mü diyoruz, lök mü diyorduk? Lök mü? Lök, lök değil mi?
Lök. Lök.
Nedir o lök abla?
Löp nedir? Lökün manası yok ki.
Lök'ün Türkçe anlamı ağırlığınca oturdu.
Bence löp Türkçedir, löp. Löp diye bir şey yok.
Lök, lök.
Lök diyor.
Lök doğru bir soru. Abi sen de bizi karıştırıyorsun. Löp löp lök. Al, ama onun lök diye bir onun şeyi var, bir anlamı var. Gel abla sen bayağı biliyorsun bu işleri.
Bilmiyorum.
O zaman gelin şöyle hepiniz çünkü duydunuz. Hürmetler bak saçlar da benziyor ha. Saçlar şu suyu al sende dursun. Evet. Sevgiler, saygı, hürmetler, en güzel, en mutlu günler. <laughs> Bakıyor şimdi ne diyor diye.
Evet abi.
En güzel. İsim ne?
Egemen.
Evet. Kaça gidiyorsunuz?
7.
7 mi?
7.
Evet. 7'ye gidiyorlarmış Turan. Sen kaça gidiyordun zamanında?
Ben hiç okumadım ki abi.
Okumamış. Turan okumamış abi. Yazık. Okumamış o. Ne yapalım yani değil mi?
Aynen abi ya.
Evet. Şimdi arkadaşlar Taner'le Çılgın Sorular'a hoş geldiniz. Size bir soru soracağım.
Evet abi.
Bakalım bilebilecek misiniz? Nasıl sorularla aranız?
Hazırız.
Yani.
Senin iyi olması lazım. Sen biraz beraber çalışkan bir öğrencisin.
İyi. Daha önce soruları duymuşum zaten de.
Duymuş muydun? Neyi duydun? Bu soruyu duydun mu?
Hayır, bilmiyorum.
Ha bilmiyorum.
Daha sormadığına göre.
Hayır, soruları duydum demedi mi?
Vallahi duymuştur abi.
Duydun mu oğlum yoksa?
Ha?
Ha duydun mu?
Ya önceki soruları duydum.
Ha önceki soru. Tamam. Şimdi ha, izledin mi sen programı?
Evet.
Ha, iyi tamam. Şimdi söylüyorum. Yemeği çok yedin. Yemeği yiyince ne olur? Mideye bir ağırlık oturur.
Evet.
Bir deyim vardır. Lök diye oturdu.
Tamam.
Biliyor musun o lök?
Evet.
O lök nedir lök?
Ha, birden.
Ha? Ne birden?
Ee, Aniden hızlıca.
Kimce?
Hızlıca.
Lök. O lök diye bir şey var. Lök diye oturdu lök. Heh.
Abi böyle yani aniden. Tam oturur böyle.
He.
Sertçe, hızlıca. Çat diye böyle tam oturur. Lök diye. Abi lök diye oturuyor işte.
Lök o mu?
Aynen.
O lök öyle bir şey değil. Baş harfi D.
D.
D. Ne olabilir acaba?
Yok, aklımda fikir yok.
Gel yaklaş. Oğlum sen de burada kaldı böyle.
<laughs> Vallahi düşünüyoruz abi.
Bu böyle kaldı bak ha. Böyle düşünüyor, böyle kaldı. Evet.
Düşünüyoruz, baka girdim.
Evet. Lök diye oturdu.
Abi.
Mideme. Lök diye.
Lök diye.
Patatesi yedin.
Evet.
Böyle 10 kilo patatesi yedin. Ne olur miden lök diye oturur. O lök ne işte lök.
Aynen abi.
O oturur bir türlü gitmez. Lök.
Peki, güzel bir şeydir abi. <laughs> Böyle oturur.
İsim ne hanımefendi?
Ceyda.
Sizin?
Nihal.
Evet. Taner'le Çılgın Soru hoş geldiniz. Şimdi size bir soru soracağım. Bakalım bilebilecek misiniz?
Tamam.
Hazır mısınız?
Tamam.
Kolay bir soru. Şimdi bir deyim vardır. Yemeği yediniz. Yemeği yedikten çok böyle ağır yemek yiyince ne olur?
Hı hı.
Mide.
Hazımsızlık olur.
Ha, ona bir deyim vardır onun. Bir deyimi böyle.
Aa.
Lök diye oturur derler.
Ha, öküz oturdu içime.
Kim?
İçime öküz oturdu.
Evet dur şimdi. <laughs> O hani... Hay hay o makarna bir şey yiyince böyle lök diye oturuyor ya, o lök nedir lök?
O değil mi?
Çok yaklaştın. Lök nedir?
Lök şey devenin gidip böyle oturması değil mi?
Tut mikrofonu. Tut beni bunalıma soktu. Nereden bildin? Nereden bildin?
Biliyordum zaten.
Biliyor musun?
Evet.
Öküz dedin.
Ya ama hayır, içime öküz oturdu da kullanılabilir gibi geldi. O ayrı bir şeymiş gibi. Lök devenin gidip böyle diye oturması.
Arkadaş bildi, bildi ve bizden bir tane kitap kazandın. Siyah İnci. Ah güle güle oku.
Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Okuyunca bana yolla tekrar kitabı. <laughs> Evet tebrikler. İlk siz bildiniz hanımefendi. 1000 kişiye sorduk, 1000 kişiye siz bildiniz. Evet, bir de araba kazandınız.
Aa, yaşasın.
Hadi. <laughs> Doğru cevap ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yük devesi.
Yük devesi.
Ya löke, löke, löke yük devesi derler. Yük devesi.
Yani D ile başladın abi.
Ha, deve işte. Ben bunu artık size söyleyeceğim ne olduğunu. Yük devesi, yük. Yük devesi.
Aa evet doğru.
Ya evet, yük devesi.
Demek.
Yok yok, lökün anlamı yük devesi demek.
Yük devesi.
Ha. Çünkü lök diye oturur ya böyle, çöker ya böyle kalkarken de böyle.
Deve gibi oturdu
Deve gibi oturdu.
Ha.
yani.
Evet hele şükür ha. Lök baba löp değil mi? Sen de löp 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 aklımıza karıştı. Hayır canlıyım şu anda.
Ya İnanmıyorum.
Evet. Şu anda açın telefonu hemen açsınlar. Deve. Yük devesi. Yük devesi varmış böyle eskiden. Çökermiş böyle lök diye.
Evet.
Böyle doğrulamamış çok böyle.
Ben onu bulacaktım ama şimdi.
Aa, otobüs, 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 otobüs.
Koş koş.